Merhaba değerli izleyiciler. Bugün günlerden 27 Nisan 2025 Pazar. Hatırlayanlarınız olacaktır. Abdullah Öcalan'ın kendi arkadaşlarından PKK'yı feshetmesini isteyen açıklaması üzerine bir video analiz yayınlamıştım. Şubat ayının sonlarıydı veya belki de son günüydü. Öcalan'ın çağrısını nasıl yorumlamalı başlıklı o videoda Öcalan'ın çağrısının ulaşabileceği sonucun Orta Doğu'daki karmaşık denklemler yumağına bağlı olduğunu ve bu yumakları doğru biçimde çözebilmek için de en az 3 sorunun cevabını doğru bulmak gerektiğini belirtmiştim. Bu sorulardan birincisi, belki hatırlayanlarınız olacaktır, Türkiye ile İsrail arasında Suriye'nin paylaşılması konusunda bir anlaşma olup olmadığıydı. Çünkü böyle bir anlaşma varsa Öcalan'ın çağrısı başka bir anlam taşıyacak ve başka sonuçlara ulaşabilecekti. Eğer böyle bir anlaşma yoksa bu çağrının anlamı çok daha başka bir kapıya çıkacaktı. O günlerde, o videoyu çektiğim günlerde bu soruya cevap verebilmek için elimizde fazla veri yoktu. Fakat son 3 hafta içerisinde bu konuyla ilgili bazı veriler ortaya çıkmaya başladı. İşte bugün bu soruları, bu gelişmeleri ele almak istiyorum. Olayları dakik biçimde izlememiş olan veya izlemiş olan o izleyicilerimiz için belki bir tekrar olabilir ama bilmeyenler için gelişmelerin satır başlarını aktarmam bir zorunluluk. Onun için biraz sabrınızı rica edeceğim. Biliyorsunuz Şam'daki Beşar Esad rejiminin yıkılmasıyla birlikte Türkiye kuzeyden, İsrail ise güneyden Suriye'ye girdiler. Bir fiziki ilhak, fiziki işgal girişinden bahsediyorum. İsrail Golan Tepelerine bitişik bölgeleri işgal etti. Şam'ın güneyine düşen Kuneytra ve Dera vilayetlerinde silahsız bir tampon bölge kurmaya yönelik bazı operasyonlar gerçekleştirdi. Keza Şam'daki bazı hedeflere bazı nokta operasyonları gerçekleştirdi. Buna karşılık Türkiye'nin fiili müdahalesi ise Kürtlerin kontrolü altındaki bölgelere yönelik olarak gerçekleşti. Türkiye kendisine bağlı Suriye Milli Ordusu'na ait milisler aracılığıyla Halep'in kuzeyindeki Tel Rifat'tan Münbiç'e kadar olan bölgeyi kendi kontrolü altına aldı. Fakat İsrail ile Türkiye'nin Suriye'ye nüfuz etme çabaları sadece bu fiili işgallerle sınırlı değildi. Her iki ülkede Suriye'nin daha geniş bölgelerine nüfuz etmeye yönelik değişik hamleler yaptılar. Örneğin İsrail bu amaçla eski Suriye ordusuna ait askeri altyapı tesislerini imha etti. Dürzilerin kendi özerk yönetimlerini oluşturmaları için onlara askeri koruma sağladı. Kürtlerin kontrolü altındaki Rojava bölgesiyle diplomatik ve siyasi alanda bazı dayanışmalar gösterdi. Keza son dönemde Suriye'nin batı kıyılarındaki dağlık bölgelerde yaşayan Arap Alevilerini sahiplenebileceğini ima eden bazı açıklamalarda bulundu. Bütün bunlar Suriye'deki etnik ve dini azınlıklara askeri veya diplomatik destek sağlayarak Suriye'nin güçlü bir merkezi devlete dönüşmesini engellemeye yönelik stratejinin bir parçasıydı. İsrail böyle bir strateji güttü. Buna karşılık Türkiye, Ahmet Şara yönetimiyle olan ilişkileri üzerinden Suriye'nin patronu olmayı hedefleyen bir stratejiyle hareket etti. Yani Suriye'yi merkezden hareketle kontrol altına alma stratejisi de diyebiliriz buna. Bu stratejinin bir gereği olarak kendi kontrolündeki Suriye Milli Ordusu'nun HTŞ kontrolündeki Suriye Ordusu'na katılmasına izin verdi. Bundan amaç Merkezi Suriye Ordusu başta olmak üzere Suriye'nin yeni bürokrasisindeki gücünü arttırmaktı. Bunu temin etmek için Türkiye daha şimdiden Ahmet Şara yönetimindeki bütün bakanlıklara danışmanlar yerleştirmiş durumdadır. Türkiye özellikle de yeni Suriye ordusunun inşasında bir rol üstlenmeye çalışmaktadır. Türkiye ve İsrail'in bu tecavüzkar hamlelerinden anlayacağımız üzere Suriye üzerinde İsrail ile Türkiye'nin çekişmesi devam ediyor. Hala devam eden bir süreç. Nitekim değişik ülkelerin medya organlarında Türkiye'nin Suriye'nin Homs vilayeti ile Palmira arasındaki hatta, Homs-Palmira hattında yer alan birkaç askeri havaalanında askeri üsler kuracağı ve buralara hava savunma sistemleri ve F-16 savaş uçakları yerleştireceği yolunda haberler çıkmaya başlayınca İsrail sözü edilen o havaalanlarını vurdu. 2 Nisan 2025'te yapılan o askeri saldırının en dikkat çekici yanı ise <clears throat> İsrail medyasının bu bombalamaları Türkiye'ye bir uyarı amacıyla yapıldığını yazmış olmasıydı. Türkiye, İsrail'in bu saldırılarına İsrail'e Suriye'de çatışmak istemiyoruz, İsrail'le Suriye'de çatışmak istemiyoruz şeklinde o mealde bir genel cevap vermekle yetindi. Fakat Türkiye'nin bu düşük profilli cevabı onun İsrail'den korktuğunun bir ifadesi olarak anlaşılamaz. Tam olarak bunu yansıtmaz. Türkiye, Amerika bölgede aktifken Suriye'de İsrail ile açık bir çatışma içine girmek istemiyor. Çünkü bunun Suriye'de Şam rejimi etrafında oluşan kırılgan bütünlüğü ortadan kaldırabileceğini düşünüyor. Türkiye'nin istediği şey kendisine muhtaç bir Şam rejiminin bütün Suriye'yi kontrol etmesi ve Türkiye'nin de bu rejimin hamisi olmasıdır. Türkiye Suriye'deki kazancını bu şekilde maksimize edebileceğini düşünüyor. Tabii meselenin bir de uluslararası boyutu var. Hem İsrail hem de Türkiye Suriye'deki konumlarını pekiştirecek uluslararası bazı hamleler yapıyorlar. Örneğin İsrail, Rusya'nın şu anda bulunduğu Tartus askeri üssünde kalması için Amerika'yı ikna etmeye çalışıyor. Bunun nedeni Rusya'nın Suriye'de Türkiye'ye karşı bir denge unsuru olabileceğini düşünmesidir. İsrail'in Türkiye'nin Suriye'deki ilerlemesini durdurmaya yönelik ikinci uluslararası girişimi ise Amerika'dan Türkiye'yi Suriye'de frenlemesini talep etmesi oldu.
Netanyahu ile Trump arasında 7 Nisan'da yapılan görüşmeler, daha doğrusu o görüşmelerin basın toplantısında, ortak basın toplantısında duyduğumuz üzere Netanyahu bu konuda Amerika'dan yardım istemiş. Trump da bu konuda arabuluculuk yapmayı kabul etmiş. Ancak bu iş için Trump'ın bir de şeyi varmış, bir de talebi, şartı varmış. O da Netanyahu'nun taleplerinde biraz makul olması. Bunun Türkçesi şu demek. Tamam, ben senin Türkiye tarafından tehdit edilmeni engellerim. Ancak sen de Suriye'de aşırı yayılmacı bir politika gütme. Türkiye'yi gözeten bir pozisyonda dur. İsrail, Türkiye'nin tehditkar yayılmacılığına karşı uluslararası destek araya dursun, Türkiye'de İsrail'e karşı benzer bir tutum sergiledi. O da İsrail'in Suriye'deki etkinliğini frenlemek maksadıyla Rusya, İran ve Arap ülkeleri nezdinde bazı girişimlerde bulundu. Tabii bunların eşit ağırlıklı hamleler olduğunu söylemek mümkün değil. Yani İsrail'in yaptıklarıyla kıyaslandığında. Bu özetimden de anlayacağınız üzere Türkiye ile İsrail arasında Suriye'nin paylaşılması konusundaki çatışma halen devam ediyor. Fakat bu çatışmanın belli bir uzlaşmayla neticelenmesi olasılığı da var. Bunun çok sayıda nedeni bulunuyor. Bunlar arasında en önemlilerinden biri Amerika'nın tavrıyla ilgilidir. Amerika'nın menfaati Türkiye ile İsrail'in uzlaşmasından yanadır. Çünkü İsrail en başından beri Amerika cenahında bir devlettir. Türkiye ise son bir yıl içerisinde Rusya-İran ikilisinden uzaklaşarak Avrupa-ABD cenahına yaklaşmış bulunuyor. Benzer bir durum Ahmet Şara yönetimi için de söylenebilir. Biliyorsunuz onlar da Batı'yla uyum içerisinde hareket etmek istediklerini çok defalar deklare ettiler ve davranışlarıyla da bunu sürekli göstermeye çalışıyorlar. Yani bu üç ülke, Suriye, Şam yönetimi ve İsrail, üç ülkenin üçü de dünyadaki genel bloklaşma bağlamında düşünüldüğünde Amerika'ya yakın bir yerde durmaktadır. Dolayısıyla bu güçler arasındaki çatışmalar Amerika'nın penceresinden bakıldığında kendi iç cephesindeki iç çatışmalar gibi görünmektedir. Bu durumda Amerika'nın bu güçleri uzlaştırarak kendisinin Orta Doğu'daki bölgesel politikalarının uygulayıcılarına dönüştürmek istemesi kadar doğal bir şey olamaz. Bunu başardığı oranda kendisinin Suriye'de büyük bir askeri güç bulundurmasının bir anlamı da kalmayacaktır. Ancak bunun gerçekleştirilebilmesi için bazı sorunların da aşılması gerekiyor. Bunlardan birincisi biliyorsunuz Şam'daki yönetimin radikal İslamcılardan temizlenmesidir. Ve bu yönetimin, yani Şam'daki yönetimin İsrail'le dost bir çizgiye getirilmesidir. Ahmet Şara yönetiminin yabancı İslamcı militanlara yönetimde görev verilmesini askıya aldıklarını açıklaması, ki bu açıklama birkaç gün önce yapıldı, bu yönde bazı adımlar atıldığını gösteriyor. Aynı şekilde Ahmet Şara'nın eğer İsrail ülkemizdeki işgali sonlandırırsa İbrahim anlaşmalarına biz de katılabiliriz mealinde bir takım sözler sarf etmesi de aynı yöne işaret eden bir gelişmedir.
Bir diğer pürüz biliyorsunuz Kürt sorunuyla ilgilidir. Burada da Türkiye ile daha çok sorun ortaya çıkıyor. Amerika Suriye'deki Kürt müttefiklerinin Suriye siyasetinde bir aktör olarak varlığını sürdürmesini istiyor. Fakat Türkiye ve Şam yönetiminin buna itirazları var. Bu nedenle Türkiye'yi Kürt sorununu kısmi reformlarla çözerek bölgedeki diğer Amerikancı ve Batı yanlısı devletlerle aynı çizgide bulunmaya zorluyor Amerika. Amerika'nın Suriye'den asker çekmeye başlaması, üçü de Amerika'ya yakın duran bu güçlerin pozisyonlarının birbirlerine yakınlaşmaya başladığının bir işareti olarak da okunabilir. Amerika bu adımla Türkiye'nin kaygılarını azaltarak onun Suriye'deki Kürtlerle uzlaşmasını sağlamaya çalışıyor. Fakat Kürt sorunu bu noktada önemli bir engel oluştursa da asıl büyük sorun İsrail ile Türkiye'nin Suriye üzerindeki çekişmesinden kaynaklanıyor. İsrail öteden beri şunu istiyor: Suriye kendisine bir tehdit olmaktan çıksın. Beşar Esad iktidarının yıkılmasıyla ve Suriye'nin destabilize olmasıyla birlikte İsrail bu amacına büyük ölçüde ulaştı. Ancak Türkiye'nin Suriye'yi kontrol etmesi durumunda tekrar benzer bir tehditle karşı karşıya kalacağını düşünüyor. Bu nedenle Türkiye'yi mümkün olduğunca Suriye denkleminin dışında tutma arzusunda. Eğer bu mümkün olmasa onu Suriye'nin kuzeyindeki dar bir şeride hapsetmek şeklinde bir çizgi izliyor. Yani bu açıdan düşünüldüğünde İsrail, Şara yönetimini Türkiye ile kendisi arasında bir tür tampon bölge olarak kullanmak istiyor, eğer Şara kendisinin istediği çizgiye gelirse. Türkiye ise Türkiye'deki, Irak'taki ve Suriye'deki Sünni Kürtlerle ve bunlara ilaveten Şara yönetimini de kapsayan bir hilafet kalkanı oluşturma rüyası görüyor. Evet, bir hilafet kalkanı. Tıpkı bir zamanlar İran'ın inşa ettiği Şii hilaline benzer bir kalkan olacak bu. Bu kalkan Türkiye'nin yeni Osmanlıcı, Neo-Ottomanist yayılmacılığının başlangıç adımı olarak da adlandırılabilir. Bahçeli süreci olarak adlandırılan süreçte söz konusu stratejinin Türkiye içindeki ayağını oluşturuyor kanımca. Fakat bu kolay ulaşılabilecek bir hedef değildir. Çünkü hem İsrail'le bir uzlaşma noktasının bulunmasını gerektiriyor hem de Türkiye'nin yayılmacılığına karşı duran diğer bölgesel ve uluslararası güçlerin bertaraf edilmesini ya da en azından tarafsızlaştırılmasını gerektiriyor. Ama bu zorluğa rağmen Türkiye bazı adımlar atmaya başladı. İsrail'le başlatılan Suriye konulu görüşmeler bunun ifadesindir. Biliyorsunuz Netanyahu-Trump görüşmesinde hemen birkaç gün sonra, bir veya iki gün sonra Türkiye ile İsrail arasında Bakü'de bir güvenlik toplantısı düzenlendi. Azerbaycan'ın arabuluculuk yaptığı bu toplantının konusu İsrail ile Türkiye arasında istenmeyen bir askeri çatışmanın önlenmesi için teknik bazı düzenlemeler yapılmasıydı.
Bu teknik ifadelerin bize anlattığı şey Suriye'nin iki ülke arasında askeri etkinlik sahaları bağlamında paylaşılmak istendiğidir. Gerçi toplantıdan bir anlaşma çıkmadı fakat taraflar görüşmelerin devam ettirilmesine mutabık kaldılar. Buradan anlamamız gereken şey, iki ülkenin Suriye'yi paylaşma konusunda prensip olarak kendi aralarında anlaştıkları, ancak tarafların kendi kontrolüne bırakılacak olan alanların sınırları konusunda henüz bir görüş birliğine varamamış olduklarıdır. Hal böyle olduğu içindir ki taraflar Suriye'ye güç yığarak ve Amerika'yı kendi yanlarına çekerek Suriye'deki etkinlik alanlarını genişletme çabası içindedirler. Türkiye'de yürütülen Bahçeli sürecinin arkasında yatan nedenlerden birinde bu olduğu anlaşılıyor. Çünkü Suriye meselesine aktif olarak müdahil olabilmek için kendi içindeki Kürt meselesini çözmüş bir vaziyette Amerika'nın karşısına çıkmak istiyor Türkiye. Fakat Suriye'nin İsrail ile Türkiye arasında paylaşılabilmesi için ABD'nin Suriye'den çekilmesi ve bu alanı sözü edilen iki devlete, yani Türkiye ile İsrail üzerinden kontrol etmeye karar vermiş olması gerekiyor. Amerika Suriye'de kalmaya devam ettiği müddetçe Suriye'nin kontrolünü Türkiye'ye veya başka bir ülkeye devretmesi, tam olarak devretmesi düşünülemez. Bu eşyanın tabiatına aykırı. Dolayısıyla bakmamız gereken nokta ABD'nin Suriye'de kalıcı olup olmadığıdır. Geçtiğimiz haftalarda bu konuda da bazı gelişmeler oldu biliyorsunuz. Amerika son 2 hafta içerisinde bir miktar askerini Suriye'den çekti. Buradan çıkarmamız gereken sonuç ABD'nin Suriye meselesiyle ilgili uzun boylu uğraşmak istemediği, Suriye ile başka denklemlerin bir fonksiyonu olarak ilgilendiğidir. Yani genel olarak Orta Doğu denklemiyle özel olarak da İran meselesinin bir fonksiyonu olarak Suriye meselesiyle ilgilendiğidir. Buradan çıkan sonuç, İran meselesinde Amerika lehine ciddi bir gelişme sağlanmadıkça Amerika'nın Suriye'yi tümden terk etmesinin çok da kolay olmayacağıdır. İran meselesine gelince Amerika ile İran arasında uzlaşma yönünde bazı gelişmeler yaşanıyor. Ancak mesele henüz tam olarak halledilmiş değil. Genel Orta Doğu denklemine gelirsek burada düşünülmesi gereken en önemli hususlardan biri ise İsrail'in güvenliğidir. Yani mesele yine gelip Türkiye-İsrail ilişkilerine dayanmaktadır. Dolayısıyla Trump yönetiminin bu iki ülkenin arasındaki sorunları çözmek için veya bunlara bir çözüm bulmak için ısrarlı olacağı sonucuna varabiliriz. Peki bu sorunlar kısa süre içinde çözülebilecek nitelikte midir? Öyle görünmüyor. Çünkü İsrail eylemleriyle Türkiye'nin Hama vilayetinin güneyine inmesini istemediğini gösteriyor. Buna göre Türkiye'nin Şam'ı bir yana bırakalım, Homs vilayetini bile unutması gerekiyor.
Türkiye'nin ise buna pek razı olacağı düşünülemez. En azından kolay yollardan razı olacağı düşünülemez. Keza İsrail, Türkiye'nin Rojava bölgesinde etkinlik sağlamasından da hoşnutsuz. Bu da Türkiye'nin çok kolay kolay kabul edebileceği bir şey değil. Buna karşılık Türkiye, Şam'ı da içerebilecek bir hilafet kalkanı kurma peşinde. Böyle bir hayalin peşinde. Böyle bir kalkanı kurabilmek için de en azından iki şeyi gerçekleştirmek zorunda. Bunlardan birincisi Rojava'da kontrolü sağlamaktır. İkincisi de Homs-Palmira hattındaki askeri havaalanlarına konuşlanarak İsrail'i doğrudan tehdit edebilecek bir askeri pozisyon elde etmektir. Türkiye bunlardan birincisini belki Abdullah Öcalan üzerinden gerçekleştirebilir. Yani en azından böyle bir ümit taşıyor. Ama ikincisini gerçekleştirebilmek için Amerika'yı ikna etmesi gerekiyor. Ki bu oldukça zor. Çünkü Amerika'nın yani böyle bir isteğe evet diyebilmesi için Türkiye'den bunun karşılığında çok büyük bir şey alması gerekiyor. Mevcut Orta Doğu koşullarında bu ne olabilir diye spekülasyon yaptığımızda belki Türkiye'nin ABD yanında İran'a karşı savaşması şeklinde düşünebiliriz. Peki işler böyle bir istikamete doğru ilerleyebilir mi? Elbette ilerleyebilir. Burası Orta Doğu. Ama bunun gerçekleşebilmesi için en azından 3 tane koşulun aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi Amerika-İran görüşmelerinin tıkanması ve Amerika açısından bir askeri operasyonun zorunlu hale gelmesidir. İkincisi Ukrayna meselesinde işlerin artık çözüm yoluna doğru girmesi ve dolayısıyla ABD'nin elinin Ukrayna'da rahatlamasıdır. Üçüncüsü de bugünlerde yeni yeni gündeme gelen bir problem ama önümüzdeki dönemde başımıza artacak bir problem. Hindistan'la Pakistan arasındaki çatışmalar. Bu çatışmaların da ABD'yi o çatışmada taraf olmaya zorlayacak bir noktaya ulaşmaması gerekiyor. Bu da üçüncü koşul. Gördüğünüz gibi mesele bir hayli karışık. Öyle koşullar altında yaşıyoruz ki böyle bir dünyada hiçbir şeyi sürpriz sayamazsınız. O kadar ki Türkiye İsrail'le uzlaşıp Suriye meselesini belli bir hal yoluna koyabilir mesela. Bu asla sürpriz sayılmaz. Ama tam ters yöndeki bir gelişme de sürpriz olmaz. Mesela İran ile ABD arasındaki görüşmelerin İsrail'i de tatmin edecek bir uzlaşmayla neticelenmesi durumu. Bu da mümkündür. Bu da sürpriz olmaz. Ama böyle bir durumda daha o anlaşmanın imzası kurumadan bütün bakışlar Türkiye'nin üzerine dönmeye başlar. Şia kalkanı, Şii kalkanı nasıl İran'a kusturulduysa son 6-7 aylık operasyonlarla, hilafet kalkanının da Türkiye'ye kusturulmasının planları masaların üzerine yavaş yavaş serilir. Bundan hiç kuşku duymayınız. Çünkü bunu yapmakta çıkarı olan çok sayıda uluslararası ve bölgesel güç var.
Kürtlerin böyle bir dünyada yaşamakta olduklarını bilmeleri gerekiyor ve buna uygun hareket etmeleri gerekiyor. Ama bunu yapmak yerine mevcut çıkmazdan hilafet ordusuna asker yazılarak kurtulma stratejisine yönelmek belki bir tutsağın koşullarında rasyonel gibi görünebilir. Buna bir şey diyemem. Ama üç ülkeye yayılmış kocaman bir politik aktör için sadece politik bir körlük olarak tanımlanabilir. Şimdilik bu kadar diyerek sözlerimi sonlayayım. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.